Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekiz bitin oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunumuza geçelim. Beyaz portal hedefimiz. E, oyunda bir beyaz portal varmış. O portalı bulacağız ve bizi yeni oyunlara ışınlayacak. Kardeş, bu kadar. Tamam, silahımız biraz güçlensin. Ve Gale'ın şeylerini atmaya başladık, mermilerini. Super Mario oyunu gibi lan bu. Tabii hiç oynamadım hayatımda Super Mario ama dendiğine göre öyle bir oyunmuş. İki can götürüyormuş meteorlar bu arada. Ben üç diye biliyordum. Beyaz portalı bulacağız şimdi arkadaşlar. Ee, beyaz portalı bulduktan sonra zaten oyunda daha farklı şeyleri göreceğiz. Ee, şimdi beyaz portal hedefimiz. Bir sürü adama ektim, atlattım, geçtiğimi helal olsun bana. Brown mermisiyle zaten bu roketleri patlatabiliriz. Ondan sonra dümdüz basa basa gideceğim. Ama önüme portal çıkıyor. Şimdi beyaz portalı bulacağız arkadaşlar. Ee, bu beyaz portal... Lan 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 ne vurdum be gülüm. Eyvah, gene çarptık. Evet. Şimdi böyle basa basa... Aa, dur, portal çıkmasa daha iyiydi. Ha, böyle basa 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 basa. Lan, yakalama beni. Küçük robotlar. Bunlar oyunda da tehlikeli robotlar. Bunu almıyoruz. Patla. Aha. Lan. Almıyoruz Enes, almıyoruz. Neyini alıyorsun? Evet, son canımız. Aha, beyaz portal. Buldum arkadaşlar, beyaz portala girdik ve burada gördüğünüz gibi Mortis'in şapkası, Rico'nun topları ve V K B R L'yi gösteren kayıt kasetimiz var. Ve orada bir Brawler'ın dişi var. Ya da yeni bir Brawler olabilir. Evet, şimdi bizi Çin bölümüne ışınladı. Hiç anlamıyorum ne dediğinden. Evet. Tamam, buraları atlayalım. Aha, Salyangoz Colt. Böyle bir oyun. Evet, bunları öldürebiliyoruz. Böyle ateş ede de durabiliriz burada aslında, bir sorun yok. Onlar geçerse geçsin. Arkada mister P'nin e, şeyi var. Gördüğünüz gibi çantası ve yukarıda elinde bir portakal tutan bir ahtapot ve bu ahtapot şeyde de vardı. Onu biz atamıyor değil mi lan o? Lan Allah kahretsin seni Burley. Bizim Barley'e bak sen.
Gidiyoruz. İlerliyoruz. Burayı tamamladık. Aa ve arkada Rico'nun topları var ve bir sürü elektrik var. Aa, roket düşüyor. Showdown'daki gazlara çok benziyor. Umarım bize atmaz o roketleri. O ne lan? Ne yapıyorsun? Sapık mısın sen? Lan lan dur. Ölüyorduk lan. Buraya kadar gelmişken ölmek istemiyorum. Bu, bu bölümü size izleteceğim. Bu video ne kadar dakika olursa olsun. Çiu çiu çiu. Lan bize mi attı? Lan bize atmamış. Gazları bize attı zannettim. Roket bize atmadı. Nereye atarsan at. Çünkü orada iki tane piu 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 var. Bunlar kim ya? Nereye atıyorlar roketi? Tamam, bize atmıyor. Sabit bir yerde durun, böyle oynayın. Ya bir git çu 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 çu. Bütün gün çu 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 çu. Tamam, onları patlattık. Bitmedi hala bölüm. Birazdan bitecek ve Showdown gazlarını atlayacağız. Buradan sonra Showdown gazlarını atlayacağız. Ve Tara'nın çarşısı ee, ilk sezonun Brawl Pass'i geldi. Evet, oraya da bir roket de indi arkadaşlar şu an. on üç abone için teşekkürler arkadaşlar. Ben diğer videoma on like dedim ama olsun, siz yedi like attınız. Çok teşekkür ederim. Ben gene devamını çekmek istedim çünkü ya bir gizem vardı. Mutlaka varmıştı yani. Vardı. Belliydi bu. Tamam, atamadan öldü şükür. Bize mi atıyor? Hayır, bize atmıyor gazları. Öl lan. Piu piu piu. Lan bana sıkma lan, bana sıkma. Rostalar. Geberin rostalar. Rostaları öldürdük. Sen de öl. Yumruk atıyorlar bunlar, çok deli. Ba ba ba. Delirdiler. Kendilerine gelin. Tamam, patlattık. Ve Showdown gazına atlıyoruz. Atlıyoruz. Ne oldu lan? Showdown gazına atlayacaktık. Buna mı basıyoruz? Lan tekrar oynuyoruz. Tamam, ben buralara atlayıp geliyorum arkadaşlar. Siz beni bekleyin. Evet, kaç maçtır oynamama rağmen kazanamıyorum arkadaşlar. Maalesef e, bu videoya beş like gelirse bu bölümü de kazanacağım. Sizler için uğraşacağım arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak bir önceki Brawl Stars ya da başka bir oyunların videosunu izleyebilirsiniz. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, bay bay.